Hepinize merhabalar. Bugün oyuna gelmesini istediğim 4 şeyden bahsedeceğim. O zaman videomuza geçelim.
Somewhere and dyed my hair now. Wanna be alone. It's my
Seçeneği yani insanlara adı kodu yazıp istediğimiz şeyi hesaba girmeden alabilmek. Hem böylece hesabımıza bir şey olmazdı.
side. I keep all the words you said to me.
Bence partilerde takas yapmayı engellemeliler. Çünkü partiler eğlenmek için ve takas yapacak ayrı yer var.
I should be. I'll get you, get you, get
Bence ayarlara takas istekleri, taşıma istekleri ve davetleri engelleme gelmeli, video çekmek daha kolay olur.
Stay away, you were never meant to save me.
Yonu yerinden olmayacak şekiller etrafı gösterme olsa güzel olur.
Sorry. Hate I even loved you.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar hoşça kalın.